Birler basamağı beş olan iki basamaklı sayıların karelerini almayı öğreneceğiz. Bir sayının karesini almak demek kendisiyle çarpmak demektir. Örneğin beşin karesini alıyorsak bu beş çarpı beştir. yirmi beş. altının karesini alıyorsak altı çarpı altı otuz altı. Bu şekilde kendisiyle iki defa çarpıldığı zaman karesini almış oluyoruz. Ardışık sayılar ise bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde birbirinin ardı sıra giden sayılardır. birin ardışı ikidir, ikinin ardışı üçtür, üçün ardışı dörttür. Bu şekilde. Şimdi on beşin karesini alacağız. on beşin başında ne var? Bir rakam var. birin ardışı nedir? iki. bir kere iki, iki. ikiyi yazdık. beşin karesi yirmi beşti. Yanına yirmi beş yazıyorum. yirmi beşin karesini alacağım. Başında iki var. ikinin ardışı nedir? üç. iki kere üç, altı. altıyı yazdım. beşin karesi yirmi beş olduğu için yanına yirmi beş yazdım. yirmi beşin karesi yani iki tane yirmi beşin çarpımı altı yüz yirmi beştir. otuz beşi alalım. Baştaki rakam ne? üç. üç çarpı dört. üç kere dört, on iki. on ikinin yanına yirmi beş yazdım. Demek ki iki tane otuz beşin çarpımı bin iki yüz yirmi beşmiş. kırk beşin karesini alacağım. dördün ardışı nedir? beş. dört kere beş, yirmi. Yanına yirmi beş yazdım. beşin ardışı ne? altı. beş kere altı, otuz. Yanına yirmi beş yazıyorum. altmış beşin karesinde başta altı var. altının ardışı yedi. altı kere yedi, kırk iki. Yanına yirmi beş yazıyorum. iki tane altmış beşi çarparsanız dört bin iki yüz yirmi beş bulursunuz. yetmiş beşin karesini alacağım.